Vallahi billahi. Uçaklayınca duydum. Ya Erdoğan
Ya kim döven, dövüşenler başkası ya, ayıran başkası.
Bayağı eğlenceli. Arabayı
Ön tarafına da yazı yazmış.
Evet, başına ne geleceğini bilmiyorsun yani. Zaten bunlar buradan gelip geçiyorlar diye şey yaptılar. Bizimkiler aradılar. İçeride. Pat diye.
İşte
Mükem, iki tanesi be- beyaz şapkalıydı. Yok be reis. Var abi. Var var. Var. Araç var, Allah razı olsun.
Merkez Karakol, belediyenin arkası. Şurada belediyenin arkası. Olaya intikal edilmiş, şahıslarla görüşülmüş, olay
Hayır.
Niye kimmiş yani?
Abi.
Bilmiyorum, üç kişiydiler. Gündüz de atmış, camına vurmuş ama kıramamış.
Evet, geçmiş olsun. Nasıl oldu olay?
Sağ ol abi. Ya şimdi e, bizim mahallenin çocukları burada e, top oynuyorlardı. Biz de onları seyrediyorduk. E, iki kişi, iki tane çocuk kavga etmeye başladı. Ben de onlar işte kavga etmeyin oğlum, ayır, ayrılın falan filan dedim. Bayağı da atıştılar yani. Tekme tokat giriyorlardı birbirlerine. İşte ayırdığım çocuklardan biri kin gütmüş. Abilerine gitti söyledi. Geldiler bir arabayı çizdiler askerlik şubesinin orada. Ben şikayetçi olmadım hani çizilmiştir, çocuktur falan filan diye.
Hı hı.
E ondan sonra işte geldiler bunu yaptılar. Görüntüleri zaten çektiniz. Ben bir şey demiyorum, Allah'a havale ediyorum. Yani yapacak bir şey yok.
Şikayetçisiniz.
Ben şikayetçiyim. Öyle söylüyorum. Allah sonumuzu hayretsin bakalım ne olacak, hayırlısı olsun. Ya benim canımı yaktılar bunlar. Ben onlara bir şey yapmadım. Ayırdım, insanlık yaptım. Ama onlar bunu yaptılar. Bana reva gördüler. Allah büyük. Bir adalete güveniyoruz. Polislerimize güveniyoruz. Hayırlısı olsun bakalım. Allah'ın izniyle bir sonuç alacağız inşallah.